Merhaba arkadaşlar, iPhone kılavuzuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size fotoğraflarda e, tek tek işaretleyerek silmek yerine toplu olarak silmek nasıl olur onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraflarımıza girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, normalde bunları e, seç tuşuna basarak tek tek siliyorduk. Ama şimdi seç tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar, bastığımızda elimizi arkadaşlar kaldırmıyoruz ve bu şekilde çoklu olarak işaretleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra da silebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, elinizi bastığınızda kaldırmayın arkadaşlar ve sileceğiniz yere kadar parmağınızı sürükleyin arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.